Zero Point'in önceki bölümlerinde Batman, Fortnite adasından Gotham şehrine açılan yarığı kapatabilmek ve şehri kurtarmak için hafızası yok olmuş bir şekilde savaştıktan ve Gotham'ı kurtarıp hafızasını geri kazandıktan sonra her şeyin yolunda olduğunu düşünmeye başlamıştı. Gotham şehri için her şey yolundaydı. Ancak Metropolis şehri yeni ve daha büyük bir problem ile karşı karşıyaydı. Metropolis'te açılan dev portalın ardından Batman, Superman'e en kısa sürede orada olacağını ve hiç kimsenin o portaldan geçmesine izin vermemesi gerektiğini söyler. Bu sırada Superman, Bizarro'yu portala girmesini engellemeye çalışırken senin için söylemesi kolay tabi der. Batman, birliğin geri kalanını kimseyi yakınlaştırmamalarının hayati bir önem taşıdığını söyler. Çünkü bir kez o portala girdikleri anda kendilerini Fortnite adasında hafızalarını, konuşma yetilerini ve çok yüksek ihtimalle de süper güçlerini kaybederek kendilerini bulacaklarını söyler. Bunun üzerine Diana, Batman'e eğer gerçekten böyleyse onların içeri geçmesine izin vermemiz daha doğru olmaz mı? Açıkçası bu birçok açıdan çoğu problemimizi çözmemizi sağlar. Haklısın Diana. Ancak içeri girmeye çalışmaları bizim onları durdurmamız gerektiği anlamına geliyor. Görünüşe göre çoğu sadece oyalamak için gönderildiler. Bunu planlayan kişi için yolu açmaya çalışıyorlar. Ve sanırım tahmin ettiğim kişi için yolu açıyorlar. Tek bir noktaya akın edin. Onları yenmenize gerek yok. Sadece savunmalarını aşmalıyız. Lex kendi birliğini Justice League'e saldırttığı sırada Flash ise Reverse Flash ile savaşıyordu. Ve ardından Flash, Lex Luthor tek başına değil, kendisi dışındaki ekip liderini gördüğünde pek sevineceğini düşünmüyorum. Çünkü kendisinin ölmüş olması gerekiyordu. Ancak görünen o ki gülen Batman doğanın kanunlarını isteğe bağlı olarak değiştirebileceğini düşünüyor. İyi tarafından bakmak lazım. Artık her şeye gücü yetmiyor gibi gözüküyor. O canavarı son kez gördüğüme hiç inanmamıştım zaten. O ve Luthor en son gördüğümüzde düşmandılar. Güçlerini birleştirdilerse eğer karşı tarafta onları bekleyen önemli bir şey olması gerekiyor. Bir saniye. Sıfır noktasından bir enerji alıyorum. Ancak bu Metropolis'ten gelmiyor. Gotham'dan geliyor. Kontrol etmem gerek. Biraz daha dayanabilir misiniz? Tabii ki de dayanırız. Biz Adalet Birliği'yiz. Ancak biraz acele et. Bu sırada Gotham limanının derinliklerinden bir adam çıka geldi. Neredeyim ben? Buraya nasıl geldim? Aslında bu pek de önemli değil. Burada uzun süre kalmayacağım zaten, der ve uçarak sudan çıkar. Ancak bu sırada Batman kendisini görür ve kim olduğunu, buraya nasıl geldiğini ve şehrimde ne yaptığını söyleyeceksin der. Adam ise Batman'e şu şekilde yanıt verdi. Benim adım Foundation ve seninle ya da bu pis şehrinle uğraşacak vaktim yok. Bunu dedikten sonra uçarak limandan uzaklaşmaya çalıştı. Ancak bacağına dolanan batarangı hissetti ve gerçekten mi dedi. Fakat Foundation Batman'i hafife almıştı. Batarang Batmobile'e bağlıydı ve bu Sebeple kendisi yere çakıldı ve liman boyunca sürüklendi. Tekrar başlamak ister misin? Pekala, bunu hızlıca bitirelim. Batman karşı saldırı olarak elektrik yüklü bataranglarıyla Foundation'a saldırır ve giysisine kısa devre yapar. O zırhın içinde kendini güvende hissedebilirsin. Ama zırhın insan gibi yapılmış. Zayıf yönleri ve bir güç kaynağı var. Ve sanırım güç kaynağının nerede olduğunu da bulduğum gibi der ve Foundation'ın sırtına bir patlayıcı yerleştirip Foundation'ı kısa süreliğine etkisiz hale getirir. Foundation ayağa kalktıktan sonra aralarındaki dövüş uzun bir süre daha devam eder ve bu dövüş sırasında Batman Foundation'ı onu sıfır noktasında kıstıran kişilerden biri olduğunu düşünür ve bunu dile getirir. Foundation ise bunu duyduktan sonra bir anda durur ve şu sözleri söyler. Sıfır noktasını biliyorsun. Orada daha önce bulundun. Foundation bunun ardından Batman'in düşmanı değil bir müttefiki olduğunu fark eder. Bunu bilmiyorsan sanırım beni orada tutsak eden ve manipüle eden kişilerden değilsin demektir. Eğer beni dinlersen ben de seni dinleyeceğim. Pekala, ancak hızlı ol. Batman Fortnite adasında başına gelenleri açıklamaya başlar ve Foundation ona ben Yediler olarak bilinen bir grubun parçasıyım. Hedefimiz düzeni durdurmak, sıfır noktasını kurtarmak ve döngüyü yok etmek. Düzenin sıfır noktasına yaptığı şey doğal değil. Sadece sayısız bilinçli varlığın hayatlarını alt üst etmekle kalmıyorlar. Aynı zamanda çoklu evrenin dengesini de tehdit ediyorlar. Bunu yapanların tek isteği bilgi ve güç. Batman ve Foundation Metropolis'e doğru yol aldıkları sırada Foundation sıfır noktasını anlatmaya başlar. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sonra saf bir yaratılışla sıfır noktası ortaya çıktı. Sıfır noktasından sayısız gerçeklik doğdu. Her biri kendi evrenine sahipti. Kendi çoklu evreni. Normalde bu gerçeklikler nadiren kesişirdi. Ancak düzen uzun süredir sıfır noktasını manipüle ediyordu. Gerçeklikleri değiştirmek ve onları seyahat etmek için kullanıyorlardı. Normalde bu sıfır noktasının kendisinden kaynaklanan saf bir portal aracılığıyla yapılır. Ki bu da tüm gerçekliklerin birbirine bağlı kalmasını sağlardı. Bunlar olduğunda iki gerçeklik arasında ufak bir yarık açılırdı ve bu yarıklar kendi kendilerine iyileşirlerdi. Bu biraz zaman alırdı tabi. Eğer iyileşmezlerse de her iki yarığı da aynı anda iki diğer konumdan kapatırdık. Batman ise bunun ardından o halde neden yarık açıyorlar ki? Saf portal kullanmak daha kolay değil mi diye sorar ve Foundation ise bunun üzerine sıfır noktasına olan bağlantılarını kestim. Bu sebeple tek seçenekleri yarık açmak diye cevap verir ve Foundation Batman'e küçük bir cihaz verir ve ben yarığın öbür tarafına geçtiğimde ve zamanı geldiğinde bunu ateşle. Böylece her iki taraftan da yarığı kapatmış olacağız ve bunu tamamen bitireceğiz der. O sırada dev bir kol Batwing'i yakalar ve Foundation o da ne be diye tepki verir ve Batman ise bunun üzerine o Kemo ve kendisi toksik atıklardan yapıldı. Biz de o atıkların içinde kalmasını istiyoruz. Bu yüzden kabuğunu sakın delme. Foundation kendisini harika bulur ve aklına hemen bir çözüm gelir. Kemo'yu yakalar ve atmosferin dışına doğru uçurarak yavaşça uzaya sürüklenmesini sağlar. Foundation dünyaya geri döndüğünde bir enerji patlamasıyla vurulur. Bu Lex Luthor'du. Oo, sen yenisin.
Yolu açmamda bana katıl ve sana istediğin her şeyi sağlayayım. Ya da yolumdan çekil, yoksa seni öldürmek zorunda kalırım. Ama buna çabuk karar ver. Ben meşgul bir adamım" der ve Foundation kendisine gelerek ona bir yumruk atar ve cevabını bu şekilde verir. Aralarında geçen ufak kavganın sonunda Lex geri çekilir ve Foundation ona "Geri çekil ve desteğine geri dön" der. Foundation'dan Batman'e, "Beni duyuyor musun? Bunu çok hızlı bir şekilde bitirmemiz gerek." Foundation tam Batwing yere çakılacakken Batman'i kurtarır. Bu sırada zırhı Batman'e bir DNA taraması yapar ve kendisi %100 Batman olarak çıkar. Tam düşmanları geride bırakıp yarığa yaklaştıkları sırada Batman bir planın olduğunu söyler ve Foundation ise ona ne olduğunu sorar. Batman ise gülerek "İyi ki sordun" der ve şekil değiştirerek bir anda gülen Batman'e dönüşür ve Foundation'ı geride bırakır. "Sakın kendini suçlama. Neticede ben gerçek Batman'im. Aynı yüz, aynı ses, aynı DNA. Zavallı makineler aradaki farkı anlayamıyor bile. Her neyse, yolculuk için teşekkürler. Sana uygulamadan 5 yıldız vereceğim" der ve yarığa doğru atlar. Bu sırada gerçek Batman'in bağlantısı tekrardan kurulur ve Batman'den Foundation'a "Bağlantım kesildi. O ben değilim. O ben değilim. Batman beni kandırdı ve şimdi yarık tarafından çekiliyor. Superman yolda. Onu biraz daha oyalayabilirsen." "Hayır, bu çok riskli. Ben onunla ilgilenirim ve kendi boyutumdan yarığı kapatırım. Plana sadık kal ve sinyalimi bekle. Sakın gülen Batman'i hafife alma. O benim fakat sınır tanımayan versiyonum. Seni bir kez hafife aldım Batman. Bu bir daha olmayacak." Gülen Batman sıfır gerçekliğinden ayrılamayacak. Foundation ve gülen Batman yarıktan geçerler ve çok sert bir şekilde yere çakılırlar. Foundation Batman'e sinyalin gidip gitmediğini dener ve Batman ise cevap olarak "Seni duyabiliyorum, sinyalini bekliyorum" der. Foundation ayağa kalkar ve "Kalibre edebilmem için bana sadece bir dakika ver" der. Mor fırtına üzerine doğru gelirken gülen Batman kraterin altından fırlayarak zincirlerini savuşturur ve ikili o andan itibaren dövüşmeye başlarlar. Gülen Batman son bir hamleyle Foundation'a kafa atar ve ekranını çatlatır. Ancak Foundation durmayacaktı. Zırhı kendi kendine onarmaya başlıyordu. Onarımın tamamlanmasına 5 dakika kalmıştı ve bu sırada ikili savaşmaya devam ediyorlardı. Merak ediyorum da zırhın hafızanı kaybetmeni engelleyecek mi? Yani yaklaşık bir dakika içinde sen sadece başka bir akılsız kabuksun. Olduğun her şey, tüm hikayen, uf, hepsi yok olacak ve bu da senin en büyük korkun olmalı der ve bunun üzerine Foundation bağırarak ona yumruklar atar ve şunları söyler. Bu zaten benim en büyük korkum. Her gün sıfır noktasını Geno'nun elinde olduğunu bilerek yaşıyorum. Ve sizin gibilerin bunu düzeltme şansımı elimden almasına izin verirsem kendimi asla affetmeyeceğim. Gülen Batman yüzü gözü yerle bir halde yerde uzanırken Foundation'ın zırhı kendisine döngünün yenilenmesine son 7 saniye kaldığını belirtir. Bu sebeple Foundation Batman'e "Batman, tetiği çekmen gerek, hem de hemen" der ve Batman ile Foundation aynı anda tetiği çekerler. Bu sayede Metropolis'teki yarık kapanır. Ancak Foundation döngünün içinde mahsur kalmıştı ve her şey sıfırlanmıştı.
Bu çok yakındı. Hatta beklediğimden de fazla yakındı. Ama neticede işe yaradı. Acaba Batman ne yapıyor? Odaklan. Jones'u bulmam gerek. Birliğin adanın ne kadarını ele geçirdiğini öğrenmem gerek. Foundation Jones'un yanına giderken aniden gülen Batman döngüde belirir ve etrafına bakarak bu planladığımdan daha iyi çalıştı. Şimdi biraz eğlenelim ha. Ne dersiniz? Bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu tarz videolardan daha erken haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni motive etmek ve destek vermek için görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize cici bakın ve hoşça kalın.